Efendim, bizim aşıkların çoğusu Oğuz şiiri yazmıştır. Köy şiiri yazmıştır. Bir tane de ben Oğuz şiiri okuyayım. Birisi nasihat eder askere git, birisi de bir iyi, iyi ahlaklı ol. <clears throat> Yıllarca anlattım sana sırrımı. Onu ya ellere bildirme oğul. Bırakır giderim servet varımı. Sahip ol, elinden aldırma oğul. Babanın sözünden ne olur küsme. Fırtına olup da dağlarda esme. Hısım akrabayı kapıdan kesme. Dostluğu aradan kaldırma oğul. Doğru çalış, helal kazan, helal ye. Sana ne söylersem dinle de ki e. Ne olduğun deme, ne olurum de. Acı sözle yürek deldirme oğul. Köroğlu'nun bir sözü vardır. Der ki sade pilav olmaz, yağ gerekir kazana. Baba malı tez tükenir, gerek evlat kazana. Eğer baba varlığına güvenirsen haydan gelir huya gider, karışmam. Eğer yapmıyorsan bir gönül yıkma. Kendine sahip ol, ahlaktan çıkma. Kötü arkadaşla oturup kalkma. Ölmeden sen beni öldürme oğul. Güvenme dünyanın servet varına. Bugünün işini koyma yarına. Kem göz ile bakma elin yarına. Onu yuvasından aldırma oğul. Şehitleri kalbimizde yatandır. Yarani boş lafla halkı avutma. Aldanan kendinsin, kendin aldatma. Aslın Türk ve Müslümandır unutma. Sakın kimliğini sildirme oğul.